Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde canlıların temel bileşenleri olan inorganik bileşikler konusu ile başlıyoruz. Canlıların yapısında bulunan temel bileşenler kendi içerisinde iki gruba ayrılmaktadır. İnorganik bileşikler ve organik bileşikler olmak üzere. İnorganik bileşikler kendi içerisinde su, asit, baz, tuz ve minerallerden oluşurken organik bileşikler karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, vitaminler, nükleik asitler ve A T P'den oluşmaktadır. Yapı itibariyle inceleyecek olursak, genel bir başlık atacak olursak arkadaşlar, şimdi öncelikle Ö S Y M'de diyelim ki inorganik bileşikler ile ilgili bize bir soru geldi. O soruda meydana gelen özellik su içinde, asit içinde, baz, tuz ve mineral içinde geçerli olacaktır. O yüzden yazacağımız özellikler oldukça önemli. Birinci özellik, inorganik bileşikler aklınıza sudan gelebilir. Su son derece küçük moleküldür. Demek ki diğer inorganik bileşikler de küçük moleküller olarak adlandırılacaktır. Küçük moleküllerin vücudumuza aldıktan sonra sindirilmelerine gerek yoktur. Bu sebepten dolayı hücre zarından direkt olarak geçiş vardır diyoruz. Ve aynı zamanda sindirim meydana gelmediği için kesinlikle enerji vermezler diye söyleyeceğiz. Yapı itibariyle baktığımızda yapılarında karbon, oksijen veya farklı bir durumda hidrojen bulunabilir fakat karbon, hidrojen ve oksijen yan yana kesinlikle bulunamaz. Eğer ki karbon, hidrojen ve oksijen bir arada bulunuyorsa biz bu bileşiği inorganik değil organik bileşik olarak adlandırırız. Bir diğer önemli özelliği doğada bulunan canlılar tarafından sentezlenemezler. Şimdi doğada bulunan canlılardan, üreticilerden kim vardı? Ne demiştik biz bunlara? Ototrof demiştik. Ototrof canlılar üretici canlılar demektir ve bu canlılar örneğin fotosentez yaparlar. Ve fotosentez yaparak kendi besinlerini üretirler fakat fotosentetik canlılar da dahil olmak üzere hiçbir canlı e, inorganik bileşikleri kendi vücudunda asla sentezleyemiyor. Dolayısıyla bütün canlılar besinlerle dışarıdan hazır olarak almak zorundadırlar. Dediğimiz gibi küçük moleküllerdir, sindirilmezler, kana direkt karışırlar, enerji vermezler, hücrelerin yapısına katılırlar. Ne demek istiyor? Hücre zarı son derece kompleks olan bir yapıdır ve bunun yapısına mineraller, işte su, hatta sitoplazmanın yapısının büyük bir yoğunluğunu su oluşturmaktadır. Hücrelerin yapısına katılıyorlar. Vücudumuzda inorganik bileşikler düzenleyici göreve sahiptirler. Aynı zamanda bu önemli bir özellik. Yıpranan dokuların onarılmasında görevleri bulunur ve karbon içermeyen moleküllerdir diye söylüyoruz. Bunlardan, inorganik bileşiklerden ilki su ile başlayalım. Ne demiştik? Su hayattır. Dolayısıyla bazı canlılar için özellikle olmazsa olmazdır. Mesela salatalık bitkisinin arkadaşlar vücudunun yüzde doksanı sudan oluşmaktadır.
Bizim vücudumuzdaki kanın yüzde sekseni, seksen beşi arkadaşlar kandan oluş, e, kanın sudan oluşmaktadır. Dolayısıyla oldukça önemli bir göreve sahip. Fotosentez için gereklidir diyoruz. Neden? Çünkü bakın fotosentez olmasa dünyadaki yaşam meydana gelmez. Denklemine hemen bakalım. Karbondioksit artı su, güneş ışığı klorofille birleştikten sonra besin artı oksijen meydana getiriyor. Dolayısıyla su burada doğrudan bir göreve sahiptir ve meydana getirdiği oksijen havada şu anda soluduğumuz oksijen olduğu için su mutlaka gereklidir diyoruz. Hücre içerisinde iyi bir çözücüdür. Bunu nereden biliyoruz? Kandan düşünün arkadaşlar. Diyelim ki gün içerisinde yeteri kadar su tüketmedik. Su tüketmediğimiz zaman kandaki yoğunluk miktarı artmaya başlıyor. Ve kandaki yoğunluk miktarı arttıkça gün içerisinde halsizlik, baş ağrısı gibi sorunlar meydana gelebiliyor. Nedeni ise tamamen iyi bir çözücü olduğu içindir. Taşıyıcı sıvı olarak kullanılır. Yine kanın görevi arkadaşlar. Enzimler sulu ortamda çalışır. Su yoğunluğu yüzde on beşin altında olursa enzimler çalışmaz. Hemen basitçe bir grafik çizecek olursam enzimin reaksiyon hızı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi yüzdelik değerleri de şuraya koyalım, yüzde on beş. Eğer ki bir ortamda yüzde on beşin altında su varsa enzimler çalışmaz ve biyokimyasal reaksiyonlar gerçekleşmez diyoruz. Dolayısıyla eğer ki ortamda yüzde on beşin üzerinde su varsa reaksiyon hızlanacak, diğer faktörlerin etkisiyle belli bir süre sonra tabii ki sabitleşecek. Bir diğer önemli bir özelliği vücudun ısı dengesinin ayarlanmasında önemlidir. Şimdi spor yaptığımızı düşünüyoruz. Spor yaptığımızda vücudumuzdan ter atıyoruz arkadaşlar. Eğer ki terlemeseydik vücudumuzdaki ısı miktarı bir termostat görevi göremeyecekti. Çok fazla miktarda vücut ısındığı için e, metabolik bozukluklar meydana gelecekti. Fakat terlediğimiz için e, vücut sıcaklığımız geri eski haline inmektedir. Amonyak, üre ve ürik asit. Şimdi buraya hemen bir değinelim. Amonyak, üre ve ürik asit arkadaşlar bizim boşaltım ürünlerimizdir. Boşaltım ürünü. Ee, insan vücudunda bu boşaltım ürünü üredir. Balık gibi canlılarda, suda yaşayan canlılarda amonyaktır. Ee, karada yaşayan böceklerde ise ürik asit olarak atılmaktadır. Bu söylediğimiz amonyak, üre ve ürik asit son derece zehirli maddelerdir. Bu zehirlerini su içinde çözündükten sonra boşaltım organlarından atıyorlar. Demek ki suyun zehirli maddeyi zehirsiz hale getirme gibi bir özelliği de vardır. Günlük olarak yaklaşık bir buçuk litre su vücudun sağlıklı çalışması için çok önemlidir. Tabii ki bir buçuk litre minimum değerdir. En sağlıklı değer ise üç ile üç buçuk litre arasında değişmektedir.
Hemen bir sorumuz ile devam edelim. Suyun canlılarda üstlendiği görevler ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Sindirim olayında görev alır. Evet, dediğimiz gibi büyük molekülleri parçalayabilmemiz için suya ihtiyacımız vardır. Enzimatik olaylar için ortam hazırlar. Evet, ne dedik? yüzde on beşin altında su olursa enzimler çalışmaz. Maddelerin taşımasında görev alır. Evet, kandan bahsettik. Enerji verici olarak kullanılır. Asla arkadaşlar, çünkü neden? İnorganik bileşikler genel özellik olarak bir mineralde, bir asitte, bazda, tuzda kesinlikle enerji vermez. Dolayısıyla su da enerji vermez diyoruz. Cevabımız Denizli. Suyun diğer özellikleriyle devam edecek olursak şurada hemen çok basitçe bir denklem yazabilirim size. Su, kohezyon, adhezyon ve yüzey gerilimi meydana getirmektedir. Bunlardan kohezyon nedir? Suyun yine su molekülüyle bağ yapmasına biz kohezyon adını veriyoruz. Fakat suyun farklı bir molekül ile bağ yapmasına biz adhezyon adını veriyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yağmur yağdıktan sonra camın yüzeyinde damlalar oluştuğunu görüyoruz. Demek ki orada ne oluyor? Su molekülü camın molekülüne tutunarak adhezyon meydana getirmiş oluyor. Ve aynı zamanda canlılık olarak düşündüğümüzde ise bitkilerdeki kökten yaprakların uçlarına kadar su taşınırken kohezyon ve adhezyon kuvvetini kullanacaklar arkadaşlar. Bir de şekilden de gördüğümüz gibi yüzey gerilimi var. Şimdi bakın şekilde ne görüyoruz? Bir böceğin sanki suyun üzerinde yürüyormuş gibi e, gözüküyor bize ki gerçekten de dibe batmadan ayakları yardımıyla suyun üzerinde bu böcekler çok rahat bir şekilde yürüyebiliyorlar. Bunun nedeni su yine su molekülüyle bir bağ yapıyor ve bu oluşan bağda bir gerilim meydana geliyor. İşte biz bu gerilime, oluşan bu kuvvete yüzey gerilimi adını veriyoruz. Bu sayede de böcekler suyun üzerinde rahat bir şekilde yürüyebiliyorlar. Aynı zamanda şöyle düşünün, bakın bu bir deniz ortamı olsun. Ben bu denize e, kışın düşündüğüm zaman üzerine buz ekledim diye düşünün. Tamam mı? Kar yağmış, hava donmuş ve yüzeyde e, buzlanma meydana gelmiş. Fakat altında canlılık devam ediyor. Balıklar yaşamaya devam ediyor. Peki bu durum nasıl oluyor? Arkadaşlar suyun özgül ısısı Ö S Y M'de çıkmış bir sorudur. Bu tanımı lütfen çok iyi bilin. Suyun özgül ısısı her zaman yüksektir. Yukarıdaki havayı, havada bulunan sıcaklığı su içerisinde depo edecek. Bu sebepten dolayı sular geç soğur, karalar erken e, soğuyacaktır. Bakın şöyle düşünün. Hani e, kışın bile denize giren insanları görürüz ve suyun son derece sıcak olduğunu söyler. Nedeni tamamen suyun özgül ısısının yüksek olmasından kaynaklanacaktır.
Ve işte burada gördüğümüz gibi balıklar nasıl ki donmadan kalabiliyorlar, yine aynı şekilde özgül ısı yüksek olduğu için yukarılarda buz bile kaplansa aşağıdaki canlılığa kesinlikle etki etmiyor. Vücut sıcaklığının belli sınırlar içerisinde sabit kalması suyun bu önemli özelliği sayesinde görev yapar. Evet, yine özgül ısının sağlanmasından bahsettik. Metabolizmanın sindirim, solunum, taşıma, boşaltım gibi özelliklerinin tümü suyun varlığı ile gerçekleşir. Bu zaten bildiğimiz bir bilgidir arkadaşlar. Bir diğeriyle devam edelim. Asitler. Şimdi asitler nedir? Suda çözündükleri ortamda hidrojen iyonu veren moleküllerdir. Suda iyi çözünürler. Tatları ekşidir. Turnusol kağıdını maviden kırmızıya çevirirler. Hemen size bir kopya. Asit ve baz öğrenciler tarafından çok karıştırılır. Turnusol kağıdını asitler kırmızıya çevirirken bazlar mavi veya mor da dese doğrudur. Mavi veya mor renge çevirirler. Şöyle aklınızda kalsın. Asit anne olarak nitelendiriyoruz biz bunu. Anne kızartır, baba morartır. Dolayısıyla asitler turnusol kağıdını kırmızı renge çevirirken bazlar mavi mor renge çevirmektedir. Ve evet, asitler dediğimiz gibi suda çözündüklerinde ortama hidrojen iyonu verirler. Tatları ekşidir, portakal ve limon aklınıza gelsin. Peki insan vücudunda asit bölgeler nerededir? En önemlisi mide, hidroklorik asit. Hatta bu öyle bir moleküldür ki arkadaşlar, vücudunuzdaki midede protein sindirimi vardır ve bu proteinin sindiriminin başlayabilmesi için hidroklorik asite ihtiyacımız vardır. Çizgili kaslarımızda laktik asit, bakın aslında siz laktik asiti biliyorsunuz. Spor sonrası e, bir yorgunluk geldiğini görürüz. Vücudumuzda, kaslarımızda ağrı oluştuğunu görürüz. Nedendir bu? Tamamen laktik asit birikmesinden dolayıdır. Veya sirkede de asetik asiti görmekteyiz. Bazlara geldiğimizde ise suda çözündüklerinde ortama ne iyonu verecekler? Hidroksil iyonu, yani O H eksi iyonu verecekler arkadaşlar. Tatları acıdır, elde kayganlık hissi oluşturur. Dediğimiz gibi bazılar turnusol kağıdını mavi renge çevirmişlerdi veya mor renge çevirmişlerdi. Ee, bu kadar bazlar. pH'a geldiğimizde ise bakın pH metre, bunu hepimiz biliyoruzdur. Nedir? sıfır ile on dört arasındaki değere biz pH metre deriz. Arasındaki yedi değeri nötrdür. Mesela kanınız veya içtiğiniz içme suları nötrdür arkadaşlar. sıfır ile yedi arasındaki değer asitken yedi ile on dört arasındaki değer bazdır. Ben yediden sıfıra doğru yaklaşıyorsam, örneğin benim rakamım burada bir ise burada ne diyoruz? Asitlik yediden sıfıra doğru giderken artmaktadır. Yani pH'ı bir olan bir maddenin asitliği çok yüksektir. Veya yediden on dörde doğru gidiyorsam rakam mesela on üç olsun. Bu maddenin de bazlığı çok yüksektir. Yani pH'ı on üç olan bir maddenin baz pH değerindeki baz değeri çok çok yüksektir. Devam edelim. Şimdi tampon çözeltiler dediğimiz bir şey var. Tampon çözelti ne demek? Bizim vücudumuzda bazen dengeler değişebiliyor. Biliyorsunuz ki Tahterevalli dengesi gibi bir homeostazimiz var. Yani iç dengemiz var. Vücut her zaman bu tahterevalli'nin iki kolunun da eşit olmasını ister. Fakat bazen öyle durumlar meydana gelir ki bu denge bozulabilir arkadaşlar. İşte eğer ki bu bozulma anında bir baz nedeniyle karşımıza çıkıyorsa veya bir asit nedeniyle karşımıza çıkıyorsa tampon çözeltiler asit karşısında baz, baz karşısında asit gibi davranırlar. Ve bu sayede ortamın dengesini gerçekleştirmiş olurlar. Ve burada yine bir detay, bir bilgi, emin olmadığımız kimyasal maddelerin tadına bakmak, koklamak ve dokunmak son derece tehlikelidir. Bu tabii ki evimizde kullandığımız çamaşır suları veya kullandığımız kimyasal maddeler için de geçerli bir durumdur arkadaşlar. Tuzlara geldiğimizde ise genel özellik olarak asit artı baz eşittir tuzdur veya asit artı bazı metaller reaksiyona girerek yine tuzları oluşturmaktadır. Mesela denklemimizi inceleyecek olursak midede bulunan hidroklorik asit ve sodyum hidroksit. Bu şimdi hidroklorik asit asit, e, sodyum hidroksit ise bazdır. Ne olacak arkadaşlar? Asit ve baz bir araya gelerek tuz oluşturacak. Bakın N A C L dediğimiz sofra tuzudur. Günlük olarak tükettiğimiz tuzdan bahsediyoruz. Devam edelim. Bir sorumuz ile bakalım. Asit ve bazlar ile ilgili yukarıdaki özelliklerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi asit tatları acıdır, turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürür, sulu çözeltilere hidrojen verir, ele kayganlık hissi verir. Asitler için özelli, özelliklerde asit turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verir. Bazlar ise tatları acıdır ve ele kayganlık hissi verir. Arkadaşlar biz biliyoruz ki asitlerin tatları acı değil, ekşidir. Ve buna göre şıklara baktığımızda e, Bursa şıkkımız arkadaşlar doğru olarak karşımıza çıkmaktadır.
Gelelim minerallere. Şimdi mineraller, öncelikle şunu bilelim. İnorganik bileşikler içerisinde değerlendirilmektedir. Görev olarak incelendiğinde inorganiklerde söylediğimiz bütün özellikler mineraller için de geçerlidir. Yani ne demek istiyoruz? Mineraller küçük moleküllerdir. Sindirimleri kesinlikle yoktur. Kana hızlı bir şekilde karışırlar ve hücre zarlarından kolay bir şekilde geçerler. Peki mineraller sindirilmeleri yok, enerji verirler mi? Hayır arkadaşlar, mineraller kesinlikle enerji vermemektedir. Peki o zaman nasıl bir göreve sahiptir? Vücudumuzda arkadaşlar yapıya katılırlar ve düzenleyici göreve sahiptirler. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim. Bir mineralin eksikliğini, örneğin bakın burada kalsiyumu görüyorum. Kalsiyumun eksikliğini kesinlikle demir tüketerek yerine getiremem. Bir mineralin eksikliğini diğer mineral kesinlikle giderilmemelidir. Ve baktığımızda yapı itibariyle mineraller de sadece insanlar olarak anlaşılmamalıdır. Aynı zamanda bütün canlıların minerallere ihtiyacı vardır. Çünkü neden? Doğada sentezlenmiyor. O zaman ne olması lazım? Bütün canlılar mineralleri doğadan hazır olarak almak zorundadırlar. Eksikliklerinde çeşitli hastalıklar meydana gelir arkadaşlar. Birazdan zaten bu hastalıklardan bahsedeceğiz. Enzimlerin yapısında kofaktör olarak görev alır. Bu önemli bir özellik. Ö S Y M bunu çok soruyor. Şimdi enzimlerin yapısı proteinden oluşur. Temel bir enzimin yapısı. Bu proteinin yanına mineral gelirse artık bu ikili birlikteliğe biz kofaktör adını vereceğiz. Dolayısıyla enzimlerle kofaktör olarak görev alır. Bu dediğim gibi çok çok önemli. Düzenlemede görev alır. Su ve besinlerle dışarıdan hazır olarak alırız. Vücudumuzda çok az miktarda bulunurlar fakat eksiklikleri de fazlalıkları da e, hastalık oluşturur arkadaşlar. Oldukça önemli. Minerallerden enerji elde edilmez, sindirilmezler. Sadece metabolizma için kullanılırlar demiştik. Sorumuz ile devam edelim. Su ve minerallerin ortak özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Enerji vermezler. Evet arkadaşlar, neden? İnorganik bileşik çünkü ikisi de. Hücrenin yapısına katılırlar. Evet, dediğimiz gibi suda mineralde oldukça önemli. Ortaktır iki özellik içinde. İnorganik yapılılardır. Evet. Düzenleyici maddelerdir. Evet, vücudumuzdaki birçok olayın düzenlenmesinde önemlidir. Sindirilirler demiş. Hayır arkadaşlar, kesinlikle inorganik bileşikler sindirilmezler. Su ve mineral de inorganik bileşik olduğu için sindirimleri kesinlikle yoktur.
Önemli olan minerallere değinecek olursak, şimdi bizim vücudumuzda magnezyum, kalsiyum, fosfor, demir, sodyum, potasyum, çinko, flor ve iyot çok çok önemli. Şimdi görevlerine gelecek olursak, önce şuraya bir bakalım arkadaşlar. Hayvansal ve bitkisel. Genel itibariyle incelediğimizde bakın sütte, yumurtada, kırmızı ette, beyaz ette, e, midyede, deniz ürünlerinde veya bitkisel olarak incelediğimizde fındıkta, cevizde, bademde, baklagillerde, taze meyve sebzelerde biz bu besinleri aslında tükettiğimizde son derece sağlıklı olan mineralleri vücudumuza alıyoruz. Peki bu minerallerin en önemli görevleri nedir? Magnezyum. Sinir ve kas kasılması kemik yapısında görev almaktadır. Aynı zamanda klorofilin yapısına da katılmaktadır arkadaşlar. Kalsiyum çok karşınıza gelir sorularda da. Kas kasılması, kemik diş yapısı, kanın pıhtılaşması. Fosfor, bakın ne demiştik? A, T, P. Adenozin trifosfat. Demek ki burada fosfor karşımıza çıkacak. Aynı zamanda D N A ve R N A'nın da yapısına katılacaktır. Bunların dışında ek olarak kemik diş yapısı, nükleik asitler ve A T P'nin yapısı. Demire geldiğimizde bakın kana kırmızı rengi veren maddenin adı hemoglobindir. Şimdi bu hemoglobinin dört tane kolu vardır arkadaşlar ve bu kollardan bir tanesine demir bağlanır. Bu demirin görevi o kadar önemlidir ki bu demir sayesinde havadan aldığınız oksijen hemoglobine bağlanır ve bütün hücrelerinize gönderilir. Bütün oksijenler bütün hücrelerinize gönderilmektedir. Peki arada demir eksikliğiniz varsa o zaman ne olacak? Hücrelerinize yeteri kadar oksijen gidemeyecek. İşte bu durumda da kansızlık adını verdiğimiz anemi hastalığı meydana gelecek. Oldukça önemli. Sodyum ve potasyum kas ve sinir çalışması için önemlidir arkadaşlar. Çinko bazı enzimler, flor tamamen dişlerle ilgili. E, kullandığımız diş fırçalarının üzerinde bile flor içerir yazar. Dolayısıyla dişlerin oluşması ve güçlenmesinde önemli. İyot ise arkadaşlar tiroid hormonlarının üretimi. İyotun öneminden çok az sonra bahsedeceğim. Şimdi bakalım. Kalsiyum ve D vitamini, artık bunların önemini bilmeyenimiz yoktur, öyle değil mi? Çocuklarda, yetişkinlerde ve yaşlılarda çeşitli çeşitli hastalıklar meydana getiriyor. Şimdi arkadaşlar burada bir sağlıklı bacak görüyoruz. Bunlar çocuk bacakları arkadaşlar. Şimdi burada sağlıklı bacakta bakın kemik yapıları son derece normal bağlantılarda. Fakat hastalıklı bacaklarda bakın bir açılma mevcut. Hem diz bölgelerinde hem de oturma kemiğimizin üzerinde. Bu hastalık nasıl meydana geliyor? Arkadaşlar çocuklarda, çocuklarda bunu lütfen not edin. Kalsiyum ve D vitamini eksikliğinde Kalsiyum ve D vitamini eksikliğinde raşitizm adını verdiğimiz hastalık görülüyor. Kemiklerin çarpık veya açık olması hastalığıdır arkadaşlar. Fakat yetişkinlerde ise bakın duruş bozukluğu var. Şurada görüyoruz, öyle değil mi? Normalde omurgamız e, S şeklindedir. Fakat duruş bozukluğundan sonra bir de üzerine kalsiyum ve D vitamini eklenirse, eksikliği eklenirse işte o zaman arkadaşlar yetişkinlerde osteomalazi adını verdiğimiz kemik yumuşaması meydana gelir. Aynı durumun yaşlılardaki durumu ise arkadaşlar osteoporozdur. Biz osteoporoza Türkçe ismiyle halk arasında kemik erimesi adını veriyoruz. Dolayısıyla bunu bilelim lütfen. Hem çocuklardaki hem yaşlılardakini lütfen bilelim. Kalsiyum ve D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yaşlılarda ise osteoporoz kemik erimesi hastalığı meydana gelmektedir. Gelelim bir diğer önemli minerale, iyot. İyotun eksikliğinde bakın arkadaşlar bizim boğazımızda bulunan bir tane bez var. Tiroid bezimiz. Tiroid bezi. Bu tiroid bezi arkadaşlar e, vücudumuzdaki metabolizmamızı düzenler. Solunumdan sindirime, bağışıklığınıza kadar her şey ile, ile ilgilidir bu tiroid bezi. Eğer ki fazla miktarda iyot kullanırsak bu sefer iç guatr adını verdiğimiz bir hastalık meydana geliyor. Ama eğer ki eksikse işte o zaman da basit guatr hastalığı meydana geliyor. O zaman şöyle toparlayacak olursak iyot minerali eksikliğinde basit guatr, iyot minerali fazlalığında ise iç guatr, zehirli guatr hastalığı görülmektedir. Demiri de söylediğimiz gibi eksikliğinde kansızlık, anemi görülmektedir. Sorumuz ile devam edelim. Vücudumuzda yapıcı ve düzenleyici görevler üstlenen mineral ve tuzların eksiklikleri çok ciddi hasarların meydana gelmesine neden olabilir. Aşağıda verilen mineral grubu ve görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kalsiyum, kemik ve dişlerin yapısına katılır. Evet, oldukça önemlidir. İyot, tiroksin hormonunun yapısına katılır. Tiroid bezinin hormonu tiroksindir arkadaşlar. Evet, doğrudur. Sodyum ve potasyum sinirlerin düzenli çalışmasını sağlar. Evet, sinirsel iletimde oldukça önemli. Demir, akyuvarların kırmızı renkli olmasını sağlar. Şimdi cümle evet gelişine doğru olarak gözüküyor olabilir fakat akyuvarların değil nedir? Bizim kırmızı kan hücrelerimize biz alyuvar deriz. Alyuvarların kırmızı renkli olmasını sağlar. Bu yanlıştır. Fosfat A T P'nin yapısına katılır. Doğrudur arkadaşlar. Adenozin trifosfat demiştik. Bu şekilde cevabımız Denizli'dir.